Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. otuz dört yaşındayım. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum.
Ne bir ses ne de haber gelmiyor artık senden.
Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Öylece kala kaldım da deli
Deme öyle ne olur.
Ben seni uzaktan sevmekten yoruldum.
bir yabancı selamı
Ecevit.
Ben de yaralar açan bir kadın istemiyorum ben.
hüzünlere daldım.
Yaralarını saracağım birini istiyorum.
Kendi ellerimle ben beni kederlere saldım. Sonunda bir oyuncak kara sevda aldım senden. Yani değişmedim hala, öyle biraz çocuk kaldım. Yok öyle el gibi durma gül biraz, sana gülmeler yaraşır. Yok öyle güz gibi soğuk olma güz, ayrılık taşır. Yok öyle el gibi durma gül biraz, sana gülmeler yaraşır.
Değişmiş miyim?
Hem evet, hem hayır.
Öyle güz gibi soğuk olma güz, ayrılık taşır.
Bakışların değişmemiş.
Git dedim, niye gelip duruyorsun?
Niye istemiyorsun beni? Her defasında çocuk gibi kovuyorsun.
Hiçbir fikrin yok değil mi? Sen gidince bana ne oldu? Hiçbir fikrin yok.
Var. Hep düşündüm ben seni.
Ne bir ses ne de haber gelmiyor artık senden.
Öyle mi? Niye gittin o zaman?
Öylece kala kaldım da deli hasretinle ben.
Git o zaman.
Bir yabancı selamı hüzünlere daldım.
Gitsene. Ben öyle hiçbir şey olmamışacağız, güveneceğiz, sensiz yapamıyor olacağız. Sonra çekip gideceksin.
Kendi ellerimle ben beni
Nereden biliyorsun çekip gideceğimi? Belki bir daha hiç gitmeyeceğim.
E daha da kötü ya Ecevit.
kederlere saldım.
Bir tek hala sen görüyorsun benim içimi.
Sonunda bir oyuncak kara sevda aldım senden.
Kimse hatırlamıyor içeriden. Bir tek sen hatırlıyorsun. Ecevit haksızlık. Ben seni unutmak için çok uğraştım.
Yani değişmedim ha, öyle biraz Çocuk kal.
Ama bir an Tek bir an. Her şeyi baştan hatırlıyorum.
Yok öyle el gibi durma, gül biraz, sana gülmeler yaraşır. Yok öyle
Ayrılıyorum ben senden.
Ne?
Çok zaman oldu. Unuttum seni.
soğuk olma güz, ayrılık taşır.
Orası bizden ayıramazdı. He?
Yok öyle el gibi durma, gül biraz, sana gülmeler yaraşır. Yok öyle güz gibi soğuk olma güz, ayrılık taşır.
Ama ben sana aşığım Ahu. Çok aşığım.